Bismillahirrahmanirrahim. Sevgi ve merhameti sonsuz Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Rabbinin kulu Zekeriya'ya sevgi ve merhametinin anlatımıdır. Hani o bir zamanlar Rabbine için için yalvarmıştı. Demişti ki, Ey Rabbim, artık içim geçti, saçlarım ağardı ve sana ettiğim dualar ey Rabbim hiç karşılıksız kalmadı. Ben bu halimle bu ocağın sönmesinden endişeliyim. Eşim de baştan beri kısır. Ne olur bana bir dost ver. Hem bana hem de Yakup ocağına sahip çıksın. Hem de senin razı olacağın birisi yap onu. Allah, ey Zekeriya, haberin olsun, biz sana Yahya adında bir oğul müjdeliyoruz. Daha önce bu isim kimseye verilmemişti dedi. Zekeriya, ey Rabbim, benim nasıl bir oğlum olabilir? Eşim kısır, ben de yaşlılığın son haddine varmışken dedi. Öyle, fakat Rabbin diyor ki, bu benim için çok kolaydır. Bundan önce de seni, sen hiçbir şey değilken yaratmıştım dedi. Zekeriya, ey Rabbim, bana bir işaret ver dedi. Allah, işaretin sapasağlam olduğun halde üç gün, üç gece insanlara söz söylememendir dedi. Derken yakarış yerinden halkının karşısına çıkıp onlara sabah ve akşam onu anın diye işaret etti. Nihayet büyüyünce ona, ey Yahya, kitabı kuvvetle tut diye öğüt verdi. Biz ona daha çocukken bilgelik vermiştik. Ona katımızdan tertemiz bir vicdan, ruh dinginliği verdik. O, Allah bilinciyle yaşayan birisiydi. Anne babasına iyi davranan biriydi. Zorba ve isyankar değildi. Hem doğduğu gün, hem öleceği gün, hem de diri olarak kaldırılacağı gün ona selam olsun. Kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekilmişti. Onlarla arasına bir perde çekmişti. Derken kendisine ruhumuzu gönderdik, ona düzgün bir insan şeklinde göründü. Meryem, ben senden Rahman'a sığınırım. Eğer Allah'ın öfkesini çekmekten sakınıyorsan bana yaklaşma. Ben sana sadece temiz bir erkek çocuk hediye etmek için Rabbinin elçisiyim dedi. Meryem, benim nasıl oğlum olur? Bana bir insan dokunmadı, üstelik gayrimeşru hayat yaşayan birisi de değildim dedi.
Öyledir. Rabbin, bu benim için gayet kolaydır. Onu insanlara bir işaret, sevgi ve merhametimizin sesi yapacağız dedi ve iş olup bitti. Böylece ona gebe kaldı ve bu haliyle uzak bir yere çekildi. Nihayet doğum sancısından bir hurma dalına tutundu. Ah dedi, keşke daha önce ölseydim, keşke unutulup gitseydim. İçinden bir ses şöyle diyordu. Sakın üzülme, Rabbin karnında taşıdığını yürüyen bir önder yapacak. Hurmanın dalını kendine doğru silkele, üzerine olgun taze hurmalar dökülsün. Artık ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen şöyle söyle. Ben Rahman'a oruç adadım. Bu nedenle bugün hiç kimseyle konuşmayacağım. Derken Meryem çocuğu ile beraber halkının yanına geldi. Onlar, hey Meryem bu ne iş dediler. Ey Harun'un kız kardeşi, baban kötü bir adam değildi. Annen de gayrimeşru yaşayan, hayat yaşayan birisi değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Beşikteki bir çocukla nasıl konuşuruz dediler. Nihayet İsa seslendi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana bir kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Beni her nerede olursam olayım çağlar boyu yankılanıp duracak bir mesajı yaymakla görevlendirdi ve hayatta kaldığım müddetçe bana namazı ve zekatı tavsiye etti. Anneme iyilik etmemi tavsiye etti, beni zorba ve isyankar yapmadı. Selam bana, hem doğduğum gün, hem öleceğim gün, hem de diri olarak kaldırılacağım gün. İşte hakkında tartışıp durdukları Meryem oğlu İsa hakkındaki gerçekler bunlardan ibarettir. Şimdi bakın, Allah'ın oğul edinmesi olur şey değildir. Allah bu gibi şeylerden uzaktır. Allah bir iş ve oluşa karar verdi mi ona sadece ol der, o, o da olur. İsa'nın dediği hep şuydu. Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Onun için hep ona ibadet ediniz. İşte doğruluk ve dürüstlük yolu budur. Hal böyleyken bir takım gruplar kendi aralarında çekişip duruyorlar. Büyük gün gelip çattığı zaman vay o kafirlerin haline. Karşımıza çıktıklarında gerçeği öyle bir işitecek, öyle bir görecekler ki. Fakat o zalimler bugün apaçık bir sapkının içindeler. İnkar etseler de, umursamaz olsalar da son pişmanlığın hiçbir fayda sağlamayacağı o pişmanlık gününü kendilerine haber ver.
Yeryüzü ve üzerindekiler geçip gittikten sonra yalnızca biz kalacağız. Biz. Onların hepsi dönüp dolaşıp bize gelecekler. Kitapta İbrahim'i de an. Çünkü o da bir peygamberdi. Sözü namus bilirdi. Bir zamanlar babasına şöyle demişti. Babacığım, o işitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir faydası olmayan şeylere niçin tapıyorsun? Babacığım, emin ol sana gelmeyen bir bilgi bana geldi. Gel bana uy da seni dümdüz bir yola çıkarayım. Babacığım, şeytana tapma çünkü şeytan Rahman'a isyan etti. Babacığım, doğrusu ben sana o Rahman'dan bir azabın dokunmasından ve böylece şeytanın adamı haline gelmenden korkuyorum. Babası, sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun ey İbrahim? Yeminle söylüyorum, eğer bundan vazgeçmezsen seni öldüresiye taşlarım. Şimdi çek git, gözüme bir süre görünme dedi. İbrahim, selam sana, senin için Rabbimden af dileyeceğim. Çünkü o bana karşı çok cömerttir dedi. Sizi Allah'tan başka taptıklarımızla, taptıklarınızla baş başa bırakıp giderim ve Rabbime dua ederim. Umarım Rabbime yaptığım dua sayesinde mutsuz olmam diye de ekledi. İbrahim onları ve Allah'tan başka taptıklarını bırakıp gittiğinde biz de ona İsa ve Yakup'u ihsan ettik ve her birini birer peygamber yaptık. Onlara sevgi ve merhametimizi yağdırdık. Sözü namus bilmenin dile gelen soylu sesi yaptık. Kitapta Musa'yı da an. Çünkü o saf bir yürek temizliğine sahip bir elçi, bir peygamberdi. Ona dağın sağ tarafından seslenmiş ve fısıldayacak şekilde yaklaştırmıştık. Sevgi ve merhametimizle kardeşi Harun'u da bir peygamber olarak ona lütfetmiştik. Kitapta İsmail de an. Çünkü o da sözü namus bilen bir elçi, bir peygamberdi. Halkına namazı, zekatı emrederdi ve Rabbinin hoşuna gidecek davranışlarda bulunurdu. Kitapta İdris'i de an. Çünkü o da sözü namus bilen bir peygamberdi. Biz onun adın, onun da adını göklere yazdık. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerdir. Adem'in takipçilerinden, Nuh ile birlikte taşıdıklarımızdan, İbrahim ile İsrail'in izinden yürüyenlerden seçtiğimiz kimselerdir. Bunlar kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak yerlere kapanırlardı.
Onların ardından öyle kötü bir nesil geldi ki namazı boş verdiler ve şehvetlerinin peşine düştüler. Bunlar da azgınlıklarının karşılığını göreceklerdir. Ancak tövbe edenler, iman edenler, iyilik, güzellik ve doğruluk için çalışanlar bunun dışındadır. Onlar zerrece haksızlık yapılmadan cennete gireceklerdir. Cennetin tam orta yeri kendisi için çalışıp ibadet edenlere Rahman'ın gıyaben söz verdiği şekilde onları bekliyor. Onun verdiği söz yerine gelecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Orada boş laf işitmeyecekler. Huzur ve mutluluk içinde sabah akşam nimetlere gark olacaklar. Allah bilinciyle yaşayan kullarımıza verdiğimiz cennet işte budur. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzdeki, arkamızdaki ve bunlar arasındaki her şey O'nundur. Rabbin seni unutmuş değildir. O bütün göklerin, yerin ve arasındakilerin Rabbidir. Şu halde onun için çalışıp ibadet et. Ona ibadet ederken güçlüklere göğüs ger. Hiç ismi onunla anılmaya değer bir başkasını tanıyor musun? Böyleyken insanoğlu diyor ki, öldükten sonra mı tekrar dirileceğim? Peki insan hiç düşünmez mi? Biz onu daha önce hiçbir şey değilken nasıl yaratmışız? Evet, Rabbine yemin ederim ki biz onları ve o şeytanları mutlaka mahşerde toplayacağız. Sonra da onları cehennemin etrafında dizüstü bekleteceğiz. Bundan hiç şüphen olmasın. Ardından her gruptan Rahman'a karşı en çok diklenenleri çekip öne çıkaracağız. Çünkü cehennem ateşini en çok kimin hak ettiğini en iyi biz biliriz. İçinizden oraya girmeyecek hiç kimse yoktur. Rabbinin geri dönüşü olmayan kararı budur. Bir kez daha hatırlatalım ki Allah bilinciyle yaşayanları kurtaracağız ve ömrü zulüm ve haksızlık yapmakla geçmiş olanları dizüstü çöktüreceğiz. Ayetlerimiz kendilerine bütün açıklığıyla okunduğu zaman o kafirler iman edenlere bu iki kesimden hangisi makam ve mevki olarak daha iyi yerde ve daha üstün dediler.
Oysa biz kendilerinden önce zenginlik ve dış görünüş bakımından daha lüks yaşayan nice kuşakları helak etmişizdir. De ki, kim sapkınlık içinde ise Rahman ona istediği mühleti versin. Sözü edilen kıyametin koptuğu zaman ya da azabı tattıkları zaman kimin makam ve mevkisinin daha aşağı ve taraftarının daha zayıf olduğunu bilsinler. Allah doğru yolda yürüyenlerin yürüyüşünü sağlamlaştırır. İyilik, güzellik ve doğruluktur baki kalan. Rabbinin katında hem mükafat bakımından daha erdemli hem de sonuç itibariyle daha iyi olan budur. Ayetlerimize kafirlik edip bana mutlaka mal ve evlat verilecek diyene bak. O gelecekten haber mi almış? Yoksa Rahman'dan bir söz mü verilmiş? Hayır, biz o söylediklerini bir bir not ediyoruz ve azabını uzattıkça uzatacağız. O söylediği şeylerin hepsini elinden alacağız. Bize tek başına gelecek. Onlar kendilerine statü sağlasınlar diye tuttular, Allah'tan başka tanrılar edindiler. Hayır. Yarın tanrılarını inkar edecekler ve aleyhlerine dönüp düşman kesilecekler. Görmedin mi biz şeytanları kafirleri musallat etmişiz. Onları oynatıp duruyorlar. Onlar için acele etme. Biz onların günlerini tek tek sayıyoruz. Allah bilinciyle yaşayanları saygın misafirler olarak Rahman'ın huzurunda toplayacağımız o gün, günaha batmış olanları suya gidip sonsuz, susuz gelen sürüler gibi cehenneme sevk edeceğiz. Rahman ile bağını koparmamış kimseden başkasına arabuluculuk fayda vermeyecek. Bir de Rahman çocuk edindi dediler. Doğrusu siz çok çirkin bir iddiada bulundunuz. Bu laf yüzünden neredeyse gökler çatlayacak, yer parçalanacak, dağlar çöküp gidecekti. Demek Rahman'a çocuk yakıştırıyorlar. Oysa çocuk edinmek Rahman'a yakışmaz. Göklerde ve yerde olan herkes istisnasız kul olarak Rahman'a gelecektir. Bakın, onların tamamını kuşatmış ve bir bir saymıştır. Hepsi kıyamet günü ona tek olarak gelecektir. Rahman, iman edip iyilik, güzellik ve doğruluk için çalışanların etraflarında bir sevgi halesi oluşturacaktır. Biz Kur'an'ı Allah bilinciyle yaşayanları müjdelemen ve inadından direnip duranları uyandırman için senin dilinle kolaylaştırdık. Onlardan önce nice kuşakları yok ettik. Onlardan bir ses, bir seda işitiyor musun?